Allahu Ekber. Bakın son kitap mükemmel olmasına rağmen, hiçbir zaman tahrif olmamasına rağmen, dünya kadar mucizeleri içinde barındırmasına rağmen sen onlardan bir ecir beklemiyorsun. Bakın bundan önceki derslerde size şunu anlatmaya çalışmıştım. Yahudilerin ve Hristiyanların kitapları o kadar tahrif olunmasına rağmen adamlar çok ciddi bir çalışım içindeler kendi kitabı için. Ey Müslüman, sana yani senin kendisine iman ettiğini iddia ettiğin kitapta bir tane nokta değişmemiş. Bırak kelimeyi. Nokta değişmemiş. Sen bu kitap için ne yapıyorsun? Sen bu kitabı ne zaman tefekkür ediyorsun? Allah rızası için en son biz Allah'ın kitabını ne zaman okuduk? En son Ramazan'da mı yoksa? Allah muhafaza. Allah muhafaza. Ve Allah'ın ayetleri yani mucizeleri sadece kitapta mı var? وَكَأَيٍّ مِّنْ آيَةٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ يَمُرُّونَ عَلَيْهَا وَهُمْ عَنْهَا مُعْرِضُونَ. Göklerde ve yerde Allah Azze ve Celle'nin, parantez içine söylüyorum, tevhidine nice ayet vardır. Tamam? Yani bir insan güneşe baksa gerçekten Müslüman olur. Sadece güneşe baksa. Devam edelim ayette. O ayetlerin yanından ilgisizce sırt dönerek geçip giderler. İstemiyorlar abi. İ'rad ediyorlar insanların çoğu. Tamam? Bu da neyden kaynaklanıyor biliyor musunuz bizim zamanımızda? İnsanlar çok aceleci bir hayat yaşadıkları için Allah'ın ayetlerini görmüyorlar. Bakın insanlara öyle bir hayat dayatıyorlar ki adam sabah erkenden kalkıyor. 12 saat çalışmaya gidiyor. Böyle sıkılmış bir limon gibi eve geliyor. Bu adam hangi ayete baksın, neyi tefekkür etsin, hangi kitabı okusun, kimle konuşsun. Adam zaten pestili çıkmış tabiri caizse. Bunu bilerek dayatıyorlar. Anlatabiliyor muyum ahi? Tamam. Bakın ayet, Allah'ın o kadar çok fazla mucizevi ayetleri var ki kitabından hariç. Mesela abi su altında bir balığı düşün. Balık su altında nefes alabiliyor ama karaya geldiğinde boğulup ölüyor. Aynı karadaki insan kara üstünde müthiş bir şekilde nefes alıyor. Suyun altına geldiğinde boğuluyor. Yani bu ayet için yeterli değil midir subhanallah? Ondan sonra kuşların nasıl uçtuğunu şöyle bir görsek semada, daha uçakların yapılmadan binlerce, on binlerce sene önce kuşlar uçuyordu bile. Buna bakan bir insan, birazcık tefekkür eden bir insan vallahi Allah Azze ve Celle'nin tevhidini anlar. Allah Azze ve Celle'nin mutlak otorite olduğunu anlar. Çünkü sistem kendi içinde mucizevi. Müthiş bir şekilde işliyor. Ondan sonra bir karınca kendisinden binlerce fazla katı ağırlığı nasıl taşıyabiliyor? Mesela şöyle bir belgeselde izledim. Diyor ki bir karıncanın belinde taşıdığı yük şunun misalidir. Bir insanın 20 katlı bir evi belinde taşıması.
Allahu Ekber. Ondan sonra bir bal arısı o kadar müthiş bir kokon yapıyor ki böyle matematik olarak mucizevi, hiçbir mühendis yapamıyor. Sadece 50 gram bal için binlerce kilometre uçuyor. Ama işini yapıyor. Allah onu ne için yarattıysa onu yapıyor. Ondan sonra bakın yer çekimi diye bir şey var. Saniyede neredeyse 9 metre. Mesela küçük bir taşı bir yüksek binanın üstünden bırakırsak aşağıya geldiğinde senin kafana gelse senin kafanı deler. Bütün eşyalar da böyledir. Bıraksan hızlanıyor, ağırlaşıyor. Bir tane istisna var. Yağmur. Allah Azze ve Celle yağmur tanelerini o kadar muhteşem bir şekilde yaratmış ki o kadar yüksekten gelmesi taş gibi olsaydı bizim kafamızı yererdi. Ama onun böyle üst tabakasını öyle bir şekilde değiştirmiş ki yüzümüze geldiğinde insanın hoşuna gidiyor, öyle değil mi? <laughs> Subhanallah. Bakın dünyada oksijen değeri, şu an çektiğimiz havadaki oksijen değeri %21. %1 daha az olsaydı merdiven çıktığımızda boğulurduk, ölürdük. %1 az olsaydı. Peki %1 fazla olsaydı önümüzdeki ilk orman yangınında bütün dünyanın üzerinde öyle bir bulut tabakası gelirdi, yine ölürdük. Müthiş. %1'inde Allah Azze ve Celle müthiş bir şekilde vermiş. Güneşin uzaklığı, bunu bilim adamları söylüyor. Dünyadan diyor ki sadece birkaç santim uzak olsaydı sistem çökerdi, donup giderdik. Birkaç santim daha yakın olsaydı hepimiz yanardık. Allahu Ekber.